Güzel dostlarım, hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün elimizde babaların babası Alucard baba var. Aldık, oynayacağız bakalım. Takıma efsane gelmiş. Nasıl geldi bilmiyorum. Yüce Mistik Ligi'ne nasıl efsane düşebilir bilmiyorum ama anladım olayı. Sanırım Terizla'nın presi. Yani efsane gelmez arkadaşlar kolay kolay. Bin maçta bir kere denk gelir. Ama presiyle girdiyse üst lig havuzuna fırlatıyor. Üst lig havuzunda eşleşiyorlar. Main'ini aldı. Umarım oynayabilir ya. Sıkıntılı pikleri var. Late'e kalırsa ortaya girmek bize sıkıntı <laughs> olacak. Teriz şey Terizla diyorum ya. Belerick biraz problem. Artı çok yamyam şampiyonlar var. Çok oynaklar. Üstesinden gelmeye çalışacağız. Bakalım arkadaşlar. Bu arada zahmet olmazsa bir beğenicik atıp kanala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Güzel, onu kestiler, önden farm alıyordu. Harikasınız. Onun dışında da bir şey hatırlatacağım. Şöyle bir ormanıma doğru yönlenince hatırlatayım. Burayı bir oynayabilirsek. Ben öldüm gibi ya. Güzel heal vurdun ama ben buradan çıkamam. Çünkü Belerick benim canımı okudu. Bir buçuk K vurmuş. Üf, nefret ediyorum oyun başı ölmekten. Büyü savunma botu yaparsam Lancelot'tan ve Benedetta'dan çok hasar yiyeceğiz. Nasıl yapacağız bu Belerick'i ya? Alucard dert oldu bize. Neyse. Söyleyeceğim bir şey vardı, onu söyleyeyim. Ramazan ayı geldi çattı arkadaşlar. Öncelikle herkesin tutacağı oruç kabul olur inşallah. Allah tamamını erdirsin. Bunun yanı sıra Ramazan ayı boyunca zaten yayın açıyorum ama Ramazan ayı boyunca hemen hemen her gün saat on bir gibi, on bir çeyrek, on bir, on buçuk, on kırk beş gibi ortalamamız on bir. Yayın aç açacağım. Sahur vakti boyunca yayında olacağım. dört saat, beş saat, altı saat duruma göre. <clears throat> Bilginiz olsun. Gelirseniz beklerim. Şurayı oynayalım. Q'yu kaçırdı, öldü bu. Güzel. Ya şu illet çar nasıl yapacağız onu ya? Bak çok güzel. Aha deşini attı. Vur buna. Aa, bırak be! Çekiyor beni geriye doğru. Allah'ım nefret ediyorum şu çardan ya. Vallahi işimiz çok zor arkadaşlar. Abi nefret ediyorum be Belerick'ten. Hani bu tarz bir şampiyon varken nefret ediyorum. Büyü savunma botu yapacağım arkadaşlar. Mecbur yapmayacaktım ama o beni standdan çıkartmaz. Vallahi çıkartmaz ya. İllet gıcık çar ya. Tiksindim şu an. Elinde Moskov var ve ya da elinde Mia var. Karşıda da Belerick var gibi düşün. Aynı iş. Ortaya her girmende sıkıntı veriyor. Şuraya oynar mıyız? Yetişir miyim? Ee, Belerick gelmeden bir... Ay, anladım abi.
Kankacım oraya girerim girmesine de. Ultisi varmış zaten. Üf, çok sıkıntı ya maç. Vallahi dert oldu. Keşke Hayabusa falan alsaydım. Tam bizim counter'ımız yani, öyle söyleyeyim. Babalar buna vuruyoruz da. Güzel. Beleri'ye karşı yanında Lilia'nın slow var. Arkada da iki tane assassin var. Oynamak gerçekten Alucard oynayanlar ya da böyle savaşçı oynayanlar beni anlıyordur. Şu an bir tık tadımı kaçırdı arkadaşlar. Vallahi iş sıkıntı. Hani böyle acayip sıkıntı ya. Çaya şeker yerine tuz koymuşsun gibi bir şey bu. Şu A D C'ye bir gank bakalım. Bizim tank da Hylos olması biraz şey. Böyle biraz, biraz, biraz daha Franco tarzı flash'ını attı ama bu beni tutacak. Hala tutmasını kullanmadı. Girersem kullanabilir. Girersem kullanır ve arada kalırım. Kaynağım kalmadı. Arkadan Lancelot geliyor. Öldü adam. Güzel oldu da ulti dönerse bir tur daha oynayabiliriz belki Lancelot. Aa, kötü oyun. Yine de kesecek mi? Güzel, kötü oynadı. Sekecek. Hmm, biraz şey yapabilseydin olurdu da. Arkada Lancelot var ha. Güzel be. Nice. Güzel. Gireceğim çıkacağım yeri çok iyi okumam lazım. Böyle bodozlama bir Alucard. Ne kaçtın be. Vallahi iyi kaçtı ha A D C. Bodozlama bir Alucard oynayabileceğiniz bir pick değil. Bize vahşi güç zırhı da lazım. Yapma. Ölüyorsun. Yapma. Yapma. Betüş. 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 Yapma da sıfır beş oldun ya. Yapma da besleniyorlar senden. Yapma da Betül Hanım. Kemer almış Clint. Zırh potu var. Hmm. Böyle bir olayımız var.
Öldük. Öldük. Az kalsın öldük yani. Sana çok güzel şeyler tutturacağım. Hmm, biraz kızmış. Kaplumbağaya gitmek istemedim açıkçası. Alabileceğim bir pozisyon vardı da. Beylerik varken ince okuyacağız, eleyeceğiz. Sırf sıkı dokuyacağız. Bir şeyler yapacağız.
冷酷とは無情ではない。
Hadi Betül. Güzel Betül. Siftahı da yaptın Betül. Bunun kaynağı var mıdır?
俺は決して頭を
Ayakkabısı arkasında. Güzel, direkt tekledim. Açalım burayı. Gel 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 gel. Benedetta gelmeden. Aa, kule bana kaldı.
俺の辞書に失敗の二文字はない。
Güzeldi. Lancelot canına kaçmaya daha tatlı olacaktı.
自由という名の騎士道精神がある。
Biz bu maç acaba iki tanki eşya... Oo, ölüyorsunuz mu? Öldünüz. İki tanki eşya koysak çok düşer hasarımız. Bu sefer keseceğimiz adamı kesemeyiz. Bitmeyen savaşı da ver. Sonra bir tane araya vahşi güç zırhı atalım. Araya onu sıkıştırıverelim. Mide mid takası oldu ama A D C'miz de düşecek gibi. Çok gittiler ona.
オラオラ、死の追撃できない。
Kalabalık gittiler ona. Bırak beni be adam. Bırak beni be adam.
これでも食らえ。はじけろ、無敵の刃よ。
Güzel. Vurdum çıktım ama misili verdi. Hala ultisi var. Atmıyor da ya. Atmıyor da. Clint kemeri olduğu için kesemem onu. Slowlar ve kaçar. Farmım çok tatlı.
冷酷 とは
Şuraya bir baksak. Gerçi aşağıda Lord çıkacak. Bu Clint kolay kolay ölmeyecek. Ona ulti ve smite'ım olması lazım. Ayakkabıya gönderirsen onu yakalarım diyecektim de. Eleman var yanında. Lord'dan uzamamam lazım. Lord'dan uzarsam sıkıntı olur.
これでも食らえ。はじけろ。
Güzel. Bırakma babacım. Bırakma babacım. Güzel. Smite'im yok ama alır mıyız? Clint geliyor. Ne yaptın A D C? Neden yaptın ki? Lord alırdık. Bizim A D C bir dört bir olmuş. Ama farmı güzel. Biraz baskı gitti ona. Onun da farkındayım.
俺は決して
Farmı güzel. Adam ultime fiske atıyor.
Clint hiç düşmedi ya hocam. O başta bir can kaçtı ya.
自由と いう名の 騎士道 精神がある。
Orada onu kesseydik iyiydi. Ölmeyin, Lord var. Dikkat edin. La kanka, X P'nin mantığı Lord'a vurmak değil ki adamları darlamak.
僕は
Ha bir de öldünüz aşağıda. Süper.
これでも食らえ。
Hmm, bir de bu geldi. Smite'ımız da yok.
無敵の刃よ。
Bu bizi salmaz hemşerim. Bu adam bizi salmaz. Bu zaten bunun derdi bizi darlamak. Yani yapacağım bir şey yok arkadaşlar. Bilmiyorum. bir yedi, bir dört, bir dört. Ebelerik darlıyor. Ne yapayım? Nasıl yapayım? Görmüyor musun adamı? Lord orada. Bu gelmiş hala yukarıda beni darlama derdinde. Nasıl yapalım başka türlü? Ben yine bir hasar gideceğim ya. Olmayacak böyle başka türlü. Vurduğumuzu tek atalım.
や れやれ、イケてる騎士を敬う者は絶えない。オラオラ、騎士の追撃から逃れることはできない。はじけろ、無敵の刃よ。
Ama acık bir oynayın da be arkadaşlar ya.
俺は復讐を貫く。
Allah Allah. Sanki Belerik'le Terizla dağları taşları yerinden oynatacak da böyle. Bunlar pire diye göt göte gezmeye başladılar. Yani oğlum Terizla ile Hylos'la oyun taşımayacaksınız ya. A D C'ye, Aurora'ya bana, bana öncülük edeceğiniz biz taşıyacağız ya.
Our turret has been destroyed. Is under attack.
Göt göte geziyorlar, birbirlerini şey yapmaya çalışıyorlar. Geçti o fasıl, geçti geçti. Oyunu taşıyacak üç tane şampiyon var. Siz yaparsanız oyun kurarsınız, biz taşırız. Hala adam kesme derdindesiniz ya. Göt göte gezme derdinde. Pire oldukları için bu böyle oluyor.
自由という名の騎士道精神がある。俺の辞書に失敗の二文字はない。
Under attack. Ally has been slain. Our turret has been destroyed. Our base is under attack. Our inhibitor turret is under attack.
冷酷とは
Our inhibitor
Şimdi ben bu Lord'a nasıl gideyim, Lord çalayım adamlardan ya.
The enemy has slain
Kıçımızı yırtıyoruz şu adamların arasında oynayacağız diye. Adamlar basit çarlarını oynayamıyor ya.
俺は決して頭を下げない。
Geldi taşı bunları. Sezon bitti. Maç önemli değil de yani hiç çabalamıyorlar. Belerick salmıyor.
孤独 は俺の支えだ。
Day şey salmıyor. Benedetta de salmıyor. Normal şartlarda azıcık oynasalar onları dengelerler. Ben de rahat rahat oyunumu oynarım da.
やれやれ。
Ben birine fokusluyorsam, biri bana fokusluyorsa, bizim takımdan da biri ona fokuslasa, onu counterlayacak şeyler yapsa okey olacağız ama yok. Rahat rahat oyun oynayabiliyorlar.
俺の辞書に失敗の二文字はない。無敵の刃よ。
Down. Double kill. Down. Our base is under attack. Our inhibitor turret is under attack.
無敵の刃よ。俺は決して頭を下げない。孤独は俺の支えだ。
Buff'ı alıp kaçacağım arkadaşlar. Büyük minyon geliyor hala.
Initiate retreat.
自由という名の騎士道精神がある。
Yani farmları kötü değil. Aurora'nın hamleleri belirleyebilir. Şu assassinleri counterlayabilirse.
Öldü yine A D C. Doğası yok. Yani dakika on beş A D C'mizde doğa yok.
Initiate retreat.
Geri çekil, atak yapma, A D C yok. Nasıl tutacağız minyonu? dört kişi blue al takım. Ya bu dakika olmuş hala doğa rüzgarın yok. Sen de ne diyeyim bilmiyorum. Yani ben tekim Blue'da. Ama yine de sen bilirsin.
Under attack. Our turret has been destroyed.
Toplu durmayın da Benedetta taş basmasın. Minyonu almaya çalışıyorum. Ama zor. Bitti ya.
Ally has been slain.
üç lane'den de minyon geliyor. Çok zor.
Our base is under attack.
Vallahi arkadaşlar yapabileceğim bir şey yok. Günün sonunda takım oyunu. Elimden geleni yaptım şu pike.
Ally has been
Şu fokus çarlarına karşı. Efsane var, piresi var. Efsaneye bir şey dediğim yok. Efsane liginde olabilirsin. Bunda bir problem yok ama Yüce Mistik havuzuna gelmemeli. Piresiyle girdiği için oyunda girerken soruyor. Üst havuzda eşleşeceksin diyor. Onaylıyor musun diyor. Onaylıyorum diyorsun. Giriyorsun, bizim havuza düşüyorsun. Sonra hiçbir işe yaramıyorsun. Efsane bizim A C'den daha iyi oynamış yani. on altı dakikalık bir oyunda doğa rüzgarı olmayan A D C. Karşıda Benedetta var, Lancelot var, Clint var. Doğa rüzgarı yok. Muhteşem. Muhteşem gerçekten. Elimden geleni yaptım. Böyleydi. Umarım izlerken keyif alırsınız. Umarım hoşunuza gider. Giderse like ve yorum atıp kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Öpüldünüz güzel dostlarım. Görüşmek üzere. Dostlar tekrardan selamlar. Harley'i aldım bu sefer de. Ortaya girmek istemiyorum. Az önceki maçta aşırı sinirlerim gerildi. Böyle uzaktan uzaktan kart yedire yedire.
Welcome to Mobile Legends!
Gerçekten sinirlerimi bozdu az önceki maç. Harley de kumar biçer aslında. Erken oyunda ne kadar öne geçirirsen geçir late'de sorun olabiliyor.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! Good game! All troops deployed! Well, well played. Good game!
Çok hızlı bir şekilde ormanları toplayıp aşağıya ganklemek istiyorum. Şöyle hızdan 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 hızdan. Arkadaşlar smite atmayacağım ormana. Güzel. Ee, buraya gelmeniz lazım Nanacık. Nana gelirsen burayı kazanırız. Argus sen de gel kanka. Çıkartma bunları buradan. Bunları buradan çıkartma.
Yani Nana gelmen lazım kanka. Şuraya bir tavşan atsan. Göremiyorum ki, aldı.
実力はイコールじゃないよ。
Güzel. Bu da ölecek. Kaçırma, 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 kaçırma. Kaçırma, çok yedi kart. Kaçırma, kaçırma.
限らないよ。
Neyse.
魔法を
Göremedim ki ormanı. Yani Esmer orman yapıyor gerçi. Çok tanklıyor orayı. Keşke başta o Nana gelseydi. <clears throat> Şuradan bir orman çalmamız lazım bizim.
今までずっと姉さんに守られてきた。
Çok geriye düştük.
今度は
O red buff erken seviyede hasarımızı tamamlıyordu. Bunun yanı sıra dört olmamızı engelledi. Smite attım ona, bırakmasana. Zehir atacak. Ölme, ölme, ölme. Güzel. Şunu alırsam dördüm. Yani biraz sıkıntılı başladık ama <clears throat> umarım Blue'mu çalmıyorlardır. Sen üç müsün? üçsün. Seni yakaladım. Sen yakalandın. Kart yedirebilmem için minyondan geçmesi lazım. Güzel öldü. Ama kankacığım. Ama balım. <clears throat> Mavim de gitti değil mi? Gitmemiş.
魔法より面白い。
Düşerek başladık oyuna. Çok düştük oyundan.
The enemy has slain.
Yani gerçekten fazla düşerek başladık.
ピーピーな子 供は嫌 いだ。
Ultimiz gelsin. Şunu bir düşürürsek tatlı olacak.
僕は子供じゃないぜ。
Şöyle bir kart. Ölmüş olması lazım. Umarım kilimi çalmaz. Güzel geldi kilim.
僕の計画通りに動く。
An enemy has been slain. Enemy double. Good game.
Vallahi diyecek bir şey yok ya arkadaşlar. Bugün benim sinirlerimin aşırı gerilme günü herhalde. Bak adama gank geldim, adam hala öküz trene bakar gibi bakıyor. <clears throat>
Ally has been slain.
Ya sabır ya. Sabır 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 sabır.
Enemy has been slain.
Sabır.
はい、僕とトランプしない？
Ally has been slain.
Enemy.
Ya farmımız çok az. Gerçekten fazla az. Bir de işin kötü tarafı ne biliyor musun? Hanabi artı Matilda Esmer'in en sevdiği şampiyonlar. Arkasında Florin var. Bunları nasıl eriteceğiz biz bu maç? En merak ettiğim soru o aslında. Kaplumbağaya gitmeyeceğim. Bırak kaplumbağayı. Salon atayım şöyle. Kaplumbağaya gitmek istemiyorum. Zaten yeterince geri düştüm. Ya Esmer'e göre iyi farmım. Hızlı orman döndüğüm için o da. Bayağı kart yedi ama. Güzel. Base'e gitti en azından. Argus'a yatırım yapıyorum. Umarım karşılığını alırım Argus babacığım. Sana yatırım yapıyoruz.
The enemy has slain.
<clears throat>
Your team destroyed a turret.
Bence swap at Argus.
Ally has been slain.
Bunun ultisi yok. Bir tur daha denenebilir.
Enemy.
Şu Blue'yu da alırsak çok tatlı olur.
Our turret has been destroyed.
Yukarıyı boşladım farkındayım ama bir kere öldü. Onu da zaten ben gidip kestim.
Our turret
Ya benden başkaları da var oyunda. Birazcık da onlar gidip bir şeyler yapsın. Nana zaten çok verim alamıyorum. Skill falan da tutturamıyor pek. Buna oyna. Buna oyna. Buna ultisini verdim. Oyna. Oyna. Aynen böyle oyna. Kendimi düzelttim bu arada. Kendimi toparladım. İstediğim kıvama geldi az da nasıl çoktan çok. <clears throat> Moskova biraz önde. Hmm. Bence geri kaçalım. Şimdi Hanabi'miz biraz girdi. Yuzong'ları motor oldu ama yine de Yuzong'un ölüsü iş yapar. Moskova fokuslamamız lazım biraz. Argus kanka sen biraz swap mı atsan? Ha. Bence swap atsan iyi olur ama. Şuraya oynayalım hep birlikte. Nana, Matilda. Gelin arkadaşlar. Gelin abi. Şu çalılara bir baka dur. Bak orada eleman ölüyor. Buna bir smite koydum. Biraz da kart koydum, öldü o. Güzel. Killimizi çaldı azıcık ama olsun. Moskova aşağıda. Oo Esmer.
Güzel. Seviyemiz iyi. Bak Esmer ormanımızı çaldı ya. Biz hızlı orman döndüğümüz için kaplumbağalara falan gitmedik. Biraz farma yaptık. Aşağıya yatırım yaptık. Kendimizi toparladık. Yoksa var ya sürekli fight'a gitseydik o Flor'un sürekli can basacaktı ve zor olacaktık. Kendimizi biraz düzelttik. Bu iyi oldu. Şimdi ama Argus baba seni öne geçirdik. Gerçi aşağısı ikiymiş. Hanabi sen de üstü aç kanka. Sana geliyorum hatta. Gel babacım. Esaret alsam iyi olur. Saldırır mısın? Saldırır mısın Hanabi? Sendeyim, sendeyim. Sendeyim. Yuzong mu geliyor? Mızrak bizi görmedi. Bırak, bırak gelsinler. Şu ormanı da alalım. Midi tutarlar herhalde değil mi? Ölür o. Güzel. Yine birazcık kilimiz çalındı ama yapacak bir şey yok. Arkada eleman. Buna bir smite koydum. Koşamayacak. Koşamayacak. Güzel. Hop. Deminden şimdiye geldim de iyi mi ettim? Bu adam üstümüzde gezdi. Ölmüş olması lazım. Güzel. Nice. Şimdi oynadım buna. O da öldü. Güzel. Hop bir daha geldim sana. Toparlandık. Güzel. İyi. Şimdi kan kanatları önerdim ama almayacağım. Onu kristale dönüştürürüz de. Öncesinde bir esaret mi alsam? Yuzong var. Oo, herkes parlak çekiyor. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Herkes parlak zırh alıyor beni counterlamak için. Baktılar toparladı bu çocuk. Baktı öne geçti. Parlak zırh geliyor. Kahin ya da parlak zırh geliyor. Hemen adaleti alıyoruz. Parlayan asamız var. Şey parlayan asa diyorum. Akıllı asamız var. Ee, büyü nüfusu botumuz var. iki. Adalet alacağız. üç. Sonra bir tane esaret ya da kristal koyarız. Büyü gücümüzü arttırırız. Tamam sen de karga al kral. Al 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 al. Acıma al. Şimdi oyunu uzatmadan farmımız bu kadar üstünken bir lord isteriz. Önce bir fight isteyelim. Şöyle bir kill atalım birilerine. Evet bu adam öldü. Biraz kart yedirmeye çalıştım ama olmadı. Lord alalım. Lord alalım. Lord alalım. Argus oyalıyor. Lord, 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 Lord. Go, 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 go. Üste biri baksın. Üste biri baksın. Üste biri baksın. Bunlar iyice göt göte gezmeye başladılar. Argus da split diyor ama karşılık veriyor onlara. Gayet güzel. Gayet güzel Argus. Kuleyi yırttı hocam. Nana orayı tutarken gelsene benimle. Gel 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 gel. Bir şey söyleyeceğim. Gel gel gel. Gel buraya, kim geliyor gel. Sen de flash vardı. O flash'ı ver bana. Vermedi. Yanlış yere gittim lan. Nereye gittim ben?
Aman abim aman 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 acı, acısını atıyorum. Arkaya dikkat, arkaya dikkat. Yedirdim kartları ağzına ağzına. Gel bakayım buraya. Hoppa ve de cuppa. Bum. Lordumuz var. Oyna, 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 oyna. Oyna bitir, oyna bitir, oyna bitir. Yemekle oynama, oyna bitir. Vur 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 vur. on numara. Argus'a yaptığım yatırımın karşılığını aldım. Hanabi'ye yatırım yapsaydım Hanabi'den alamazdım. Neden? Çünkü Esmer Hanabi'yi counterlıyor. Esmer'in bariyeri var. Esmer'in Q yeteneği var. Bunları Esmeralda emiyor. Kendisini yansıtıyor. Kalkan olarak çekiyor. Adamı hasar olarak yansıtıyor. Esmer'i aradan çıkartırdı. Argus'a yatırım yaptık. Deli gibi split attı. Adamlara üstünlük kurdu. Push attı alttan. Yırttı alt tarafı zaten. Motor ettik adamı. Çok düşürdük bak. İkinci büyü savunmasına yönelmiş. <laughs> Motor ettik alt tarafı. Sonra geçtik üst tarafa. A D C'miz düştü dedik. Onu yalnız bırakmayız dedik. Ona da yatırım yaptık. Ama erken seviyede Hanabi'nin hasarı çıkmıyor. O yüzden Argus'a yatırım yapmak hem bizi oyuna soktu hem de Argus'u oyuna soktu. Bu sayede güzel işler başardık. on bir on bir oynamışız. yüzde otuz iki elli sekiz K hasarımız var. yüzde seksen dört team fight'ta bulunmuşuz. Böyleydi. Umarım izlerken eğlenirsiniz. Umarım hoşunuza gider dostlarım. Eğlenirseniz, hoşunuza giderse like ve yorum atıp kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Öpüldünüz. Görüşmek üzere.